Nisanur bana makyaj yapıyor.
Şu ana kadar yaptım tabii. Biraz çekmeyi unuttum ama.
Yaptı tabii. Gene değil, ben vurdum hanımefendi.
Biz şu anda çok resmi bir kurumda olduğumuz için birbirimize hanımefendi olarak sesleniyoruz.
Evet.
Çok iyi yapacağım.
Ben bundan korkuyorum.
Aç, aç, aç.
Nisa korkuyorum.
Abla aç.
Ben kapalı yapıyorum onu, ver. Bak şimdi.
Kapalı mı yapıyorsun? <laughs> Yapabildiğini mi sanıyorsun? Kirpik yok burada.
Tamam hadi dene.
Bekle. Yapacağım.
Ben yaparım, dur.
Abla yapamadın. Abla tekrar yap. Abla kıvıramadın. Kirpiklerin hep aşağıda kaldı. Abla hadi.
Ay güzel oldu ha.
Şimdi yok, değişmedi ki.
Hayır salak.
Ha, makyaj.
Bütün makyajım olarak. Burnum mesela. <laughs> Burnuma ne kadar sürdün?
Sen kaydı Damla'nınkiyle benimkini görseydin.
Hayır.
Kamerayı açtım tamam mı? Karanlıkta oturuyoruz. Burnumuz parlıyor sadece.
Çok bana sövmezseniz eğer. Fazlalığını alıyorum ben şöyle.
Bu maskara 250 lira. Bu maskaranın şu an 200.
Ay ondan mı sürdün? Ben onu istemiyordum.
Ben bu new olan Flormar'ı görünce böyle yani kardeşinizin kullandığı. Dedim Allah Allah, çok kaliteli birilerine benziyorlar. Bundan sürüyorlar herhalde. Yani.
Maalesef ben kaliteli değilim o kadar.
Anladım onu efendim. Bakın ben o kadar uğraş veriyorum. Bakın benim soğuk kahvem hala şurada. <laughs> Hanımefendinin soğuk kahvesi bu kadar kaldı. Yarım saattir içiyor. Benim soğuk kahvem şurada ve evlat gibi duruyor.
Şehrin üstünden.